Antalya'da karşılaşmaya çok yoğun ilgi var ve maça Antalyaspor başlıyor. Fazlı ile gelişen atak. dördüncü dakika. Fazlı çeviriyor. Kona bir sıfır. Antalyaspor bir, Kocaelispor sıfır. Kona'nın golü. Beraberlik golü arayışları Kocaelispor'da. Nuri. Engin. Engin sert vuruyor. Kale direğinden geri geliyor top. Orhan sağ çaprazda. Gözler maçın hakemi Mustafa Arslan'da oynayın diyor. Kona uçarak kafa vuruşu out. Kamil. Kamil. Fazlı karşı karşıya, Fazlı ve iki sıfır. Maçta on üçüncü dakika. Antalyaspor iki, Kocaelispor sıfır. Metat sonuç alamıyor. Dobrovski karşı karşıya kaleci Adnan. Kona. Kona bırakıyor. Kamil sert vuruş, Stingaccio iki hamlede. Ceza sahasına Metat zor pozisyonda, kaleci Adnan son anda topu kornere çeliyor. Kona'ya pas. Kona sonuç alamıyor. Fazlı'nın ortası. Antalyaspor'un iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor mücadelede. Orhan. Tekrar Orhan'da top. Orhan nefis vuruyor, iki bir. elli üçüncü dakika, aradaki fark bire iniyor. Antalyaspor iki, Kocaelispor bir, Orhan'ın golü. Kona. Kona karşı karşıya Stingaccio çıkıyor. Kona yerde. Mustafa Arslan oynayın diyor. Kona Mert mücadelesi. Kona bu kez sol kanatta. Stingaccio son anda ayak koyuyor. Dönen top, sert vuruş Mustafa'dan. Savunmada derin boşluklar var Kocaelispor'da. Stingaccio çıkmıyor ve sonuç alamıyor Antalyaspor. Beraberlik golü arıyor Körfez ekibi. Kaleci Adnan topun sahibi. Orhan vuramıyor. Andre Kona. Kamil, Kamil çok sert vuruyor, dışarı gidiyor top. Geçen haftaya iki takım da puansız kapatmıştı ve mücadelede Antalyaspor'un iki birlik üstünlüğü devam ediyor. Mert ters bir vuruş, Stingaccio son anda. Mustafa'dan orta. Sonuç alamıyor Antalyaspor ve üç puan Antalyaspor'un.
Artık Antalyaspor için ileriki günlerde daha iyi sonuçlar alarak ligde daha iyi ileri gideceğiz.
Daha rahat kazanabilirdik ama güzel maç oldu. Seyirciler güzel maç seyretti. Herkese hayırlı olsun.
Çok iyi bir futbol oynamadık. Antalyaspor çok iyi oynadı. Çok gol pozisyonlarına girdi. İyi takım kazandı.
İki tane çok kötü gol yedik. İkinci yarı daha atak oynayan taraf bizdik ama tabii iki sıfırdan sonra yetmedi sonuç.
Ben sonuç ile, sonuç ile ve oyun ile memnunum. Tebrikler iki, iki taraf, bizim takımda ve Kocaeli takımda.
Antalyaspor'u tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Biraz da ikinci yarı Antalyaspor hem savunmada can siperhane bir oyun çıkardılar hem de o arada kontratakta birkaç tane de belki de üç dört tane gol pozisyonu yakaladılar ama atamadılar. Ancak maçın başına da iyi başladık Kocaelispor olarak. Ee, yalnız futbolcuların konsantrasyonu bozuldu.